Arkadaşlar çok büyük sorun yaşadık arkadaşlar. Daha demin video çekerken kayıt etmeyi unutmuşum arkadaşlar. Sefer yapıyordum arkadaşlar. İkinci seferimde arkadaşlar. İkinci seferi de bitirecektim. Maalesef çok büyük sorunlarla karşılaştık. Arkadaşlar ses gelirse kusura bakmayın. Arkadaşlar ses gelirse tekrar kusura bakmayın. Çok büyük aksilik oldu. Bunu İnşallah hep yaşamayız. Arkadaşlar karnaval nasıl? on beş tatil boyunca video saatlerimiz saat üçte. Sonra on beş tatil bittiğinde video saatlerimizi belirleyeceğiz. Anket yapacağım arkadaşlar. Hangi saat istiyorsanız o saatlerde video atacağım. Ama çok aksilik oldu ya. Keşke orayı yapmasaydım. Öyle olmasaydı, kayıt etmeyi unutmasaydım keşke. on beş dakika falan olmuştu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın. Bildirimleri açın. Ne zaman video atarsak haberdar olurum. Şu, bugün üç video atacağım. Bir, iki short bir de bu video arkadaşlar. Birinci video Minecraft Challenge. on beş saniyelik olur kesinlikle. İkinci videomuzda video duyurusu, hangi video çekeceğimizi. Pusuda kalın yani o videolar için. Arkadaşlar şimdi bir benzin doldurak. Arkadaşlar ben asla kesmem. Arkadaşlar ben asla kesmem. Arkadaşlar ben asla kesmem. Tek reklam çıkar nerede? Onu keseceğim. Keserim video olarak arkadaşlar. Yoksa hiç kesmem ben. Öbür YouTuber'lar gibi değilim. Arkadaşlar bu kanalda argo, küfür falan olmayacak. Say saygımızla konuşacağız, edeceğiz, sohbet edeceğiz. Çekilişler olacak bin abonede. Yani destek olun bana. Belki play code, belki Steam code dağıtabiliriz arkadaşlar. Yani pusuda kalın bunlar için. Bildirimler açın arkadaşlar. Şimdi ben konuşmayacağım. Siz müzikle baş başa kaldıracağım.
Arkadaşlar inşallah telif yemez bu video. Ya da kapatayım ben ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar sekiz kilometre kaldı. Arkadaşlar şu an üç dakika oldu. Bu kadar kısa olmasını istemedim ama bir sefer daha yapacağım. Sizin için. Arkadaşlar kardeşimin sesi geliyor. Arkadaşlar vardık. Arkadaşlar yine kaza. Buna ben ne tuturdum. Arkadaşlar R P L oldu belki Brookhaven'da, Roblox'ta. Vardık arkadaşlar. Arkadaşlar geçtik. İkinci videoyu geçeceğiz. Ben burada durdurayım ya. Arkadaşlar reklam falan bitti. Ceza kaza yaptığımız için mi arkadaşlar galiba eksi üç yüz vermiş. Toplam dört bin yedi yüz on iki. Arkadaşlar ben yine durduracağım. Arkadaşlar oyun beni attı. Ondan kusura bakmayın. Oyuna tekrar giriyorum. Rek reklamlar yüzünden durduruyorum, bir de oyunu attım. Ondan durduruyorum. Onun için kusura bakmayın. İnşallah ile ilerideki ilerideki serverlerimizde, kanalımızın büyümesinde böyle şeylerde karşılaşmayız arkadaşlar. Arkadaşlar elli abonede vlog videolar gelecek. Arkadaşlar kardeşim sesi geliyor. on dört bin T L'miz var arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi onu seçtik arkadaşlar. Bir sefer daha yapacağız ve videoyu sonlandıracağız. Arkadaşlar vlog elli abonede. Hedef elli abone arkadaşlar. İlk gösterimi şimdi mi yapalım arkadaşlar? Şimdi mi yapalım? Arkadaşlar dediğimiz gibi saat ayarlayalım. Arkadaşlar altı dakika oldu. Video sürelerini aynı yapıyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok uzun yol bizi bekliyor. İnşallah kaza yapmayız giderken. Arkadaşlar yüz üç kilometrelik bir video. Ne videosu arkadaşlar, pardon. yüz iki kilometrelik yolumuz var. Arkadaşlar ses gelirse kusura bakmayın. Yanıma kardeşim geldim. İsterseniz o da merhaba desin size. Kardeşim gel merhaba de arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar. Bu hangi oyun?
Tır oyunu. Truck Simulator Zuuks Games'in yapımcısı. Buradan Zuuks Games bize, belki Zuuks Games bize yakında sponsor olabilir. Onlarla muhabbet, sohbete geç ulaşacağım onlara bize sponsor olması için arkadaşlar. Olursa bayağı iyi para kazanırız ve kanalımıza büyütmeye fazla yardım edebilir. Arkadaşlar kaç like gelsin bu videoya söyleyeyim mi? on beş like arkadaşlar, on beş like. Bildirimleri açın. Saat üçte ilk gösterimle bu videoyu yayınlayacağım arkadaşlar. O- otuz abonede de vloglara başlayacağız arkadaşlar, söylediğim gibi. Arkadaşlar.
Yollar gelişime, kızlar duruşuma hasta.
Arkadaşlar böyle sözüm.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza. İstanbul Ankara bir saat, sana sevgim yirmi dört saat.
Ne olacağız arkadaşlar, mola yer var.
Çünkü bu videonun uzamasını çok istiyorum arkadaşlar. seksen üç kilometre var bir de. Arkadaşlar videomu dokuz kırk yedi dokuz dakika kırk yedi elli saniye arkadaşlar. Mola yediğim arkadaşlar. Hmm, otelmiş arkadaşlar, motel yani otel demek. Otelin yanına tek M eklemişler. O kadar yani. Arkadaşlar hangi videoları istiyorsanız yorumlara yazın lütfen.
Yetişemezsen el salla. Sen evimde güzel bir eş, ben gişelerde çilekeş.
Arkadaşlar bu sözleri nereden buluyorlar hakikaten de. Anlamadım. Arkadaşlar on dakika kırk sekiz saniye görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Facecam videoları da kırk abone arkadaşlar, kırk abone. Daha demin karar verdim ona da. Ha yemek iki saat ay, yemek ye arkadaşlar. Burada mola vereceğim. Arkadaşlar inşallah böyle sorunla karşılaşmayız hayatınızda. Arkadaşlar saat üçte paylaşacağım bu videoyu, ilk gösterme izleyeceksiniz.
Tuvaletim geldi.
Bu
Karayollarında değil, senin kollarında öleyim.
arkadaşlar. Vallahi güzel sözlerdi ama bazıları saçma. Arkadaşlar istediğim gibi on üç dakika oldu video. Arkadaşlar bazı yerlerde kestim. Tek bugünlüktü. Bir daha kesmeyeceğim. O da reklamlarda kestim. Arkadaşlar ben videoyu park etmeden önce bırakıp bitireceğim. Çünkü o arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar çıkamıyorum ya. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Ne yapılıyorsa yapayım, sonra tekrar buluşalım. Arkadaş oldu. Arkadaş oldu. Sonra çözdüm. Arkadaşlar tır orayı sıkıştırmayı nasıl becerdiysem. Arkadaşlar bir yere takılıyordu ama nereye?
Arkadaşlar kurtardık, bu sorunlar niye böyle oluyor ya? Hep bizim başımıza geliyor bunlar. Yani bunlar için çok özür dilerim arkadaşlar kestiğim için. Demiştim dün hiç kesmeyeceğim dedi ama zorundaydım arkadaşlar. Kusura bakmayın onun için. Yani ne bileyim, ikinci günümden de böyle şeylere karşılaşmak beni çok üzdü. Lütfen destek olun arkadaşlar. Aileme destek olmak istiyorum bu konuda. Maddi durumumuz orta ama biraz ben de yardım etmek istiyorum. Ona, onun yüzünden YouTube'a başladım. Dün karar aldım bu karara. İnşallah bana destek olursunuz arkadaşlar. Beğenmediyseniz de canınız sağ olsun. Arkadaşlar on yedi dakika oldu video. Planladığım gibi. Arkadaşlar kardeşim size iki kardeş. Benim de iki kardeşim var. Onların sesi geliyor onun için kusura bakmayın. Kaza oldu arkadaşlar, ondan dakika giderse de bir şey olmaz. Arkadaşlar karnelerini nasıl yoruma yazın. Ne geldi ya, hiç tanımıyorum. Garip garip saçma saçma şeyler geliyor arkadaşlar.
Sağdan çıkın. Sola dönün.
<coughs> Mazot da çok az, yirmi üç kilometre kaldı arkadaşlar yolumuz. Ben videoyu bitireceğim un park etmeyinden sonra. Çünkü reklam çıktığı için videoyu da bitiremeyeceğim.
Düz devam edin.
Arkadaşlar yirmi dakikalık canlı yayında izleyeceksiniz.
Sağa dönün.
Allah Allah geri çıkartacaktım arkadaşlar. yirmi dakikalık olurdu. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu bitirsem mi? Düşünüyorum. Çok uzun oldu video. Arkadaşlar kardeşlerim kavga ediyor. İnşallah dışarıdaki sesler size yansımıyordur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu çok uzun olduğu için daha iyi oldu bizim için. İkinci videomuzda böyle şeyler daha iyi oldu. Shorts videolar atacağım. Arkadaşlar. Karakterimizin kuşu yok. Arkadaşlar. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.